Ayı. Arkadaşlar bunu görenler ayı zannediyor. Şu gördüğünüz arkadaş, yani buna köpek diyemezsin. Burada ayı diye namlı vardır. Bunu da bilin. Orijinal ayıdır kendisi. Bana doğru geliyor. İşte. Ayıcığım. Dur. Ben Zeyna'dan korkuyorum. Şimdi Zeyna gider yapacak.
Keleş de yapacak.
Ya izlemek istiyorum. Sana elli kere söyledim Şakir, çekmedim bunu. Şimdi rahat rahat çekeyim. Bu yine azmış. İnşallah bir tanesi kızana gelir de. Aferin. Aferin.
Gel. Keleş. Nasıl kaçıyor geri?
Yemin ediyorum var maşallah.